Merhabalar dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A dört Tech markasının F G on ürün koduna sahip kablosuz mouse'larına yakından bakacağız. Almayı düşünen dostlara faydalı olması dileğiyle. Görmüş olduğunuz üzere gri ve turuncu dışında beyaz ve bir de mavi renk olan versiyonları piyasada mevcut dostlar. Renk dışında herhangi bir farklılıkları maalesef bulunmuyor dostlar. Dilerseniz ürün ambalajı üzerinde yer alan bilgilere şöyle yakından bir göz atalım. A dört Tech markalı ürünümüzün model numarası F G on. P C ve Mac uyumlu iki nokta dört gigahertz wireless mouse olduğu belirtilmiş. Ürün ambalajının arka kısmında ise Features bölümünde teknik detaylı bilgilere yer verilmiş. Dahası Specification bölümünde yer almakta dostlar. Sensör optik, distance on on beş metre yani alıcı mesafesine sahip, yüz yirmi beş hertz, bin, bin altı yüz ve iki bin D P I seçeneklere sahip, buton sayısı dört, stil simetrik, receiver nano yani tırnak boyutunda olan, e, küçük alıcılardan dostlar. Bu güzel bir avantaj. Ürün ambalaj içeriğinde bir adet wireless mouse, bir adet A A tipinde batarya yani pil ve nano alıcımız mevcut. İşletim sistemi uyumluluğu Windows yedi, sekiz, sekiz nokta bir, on ve ben buna bir de Windows on biri de dahil edebilirim dostlar. E, nihayetinde bir, e, kablosuz mouse Windows on birde ben çalışmam demeyecektir herhalde. Sıra ürünü ambalajından çıkarmaya geldi. Tabi bu kısmı keseceğim. Değerli zamanınızı almak istemiyorum çünkü. Ürüne ait ambalaj içeriği ile birlikte karşınızdayım. Video başından beridir görmüş olduğunuz reklam kartonunun iç kısmında kullanım kılavuzu yer almakta dostlar. Evet, ürüne ait renk seçenekleri bu şekilde sunulmuş. Pembe ve kırmızısını ben bilmiyordum. Yani bu renkler de varmış. Almak isteyen arkadaşlarımız ona göre araştırsınlar. Teknik detaylı özelliklere yer verilmiş. Ta ki bilgisayara bağlanmasına kadar. İç kısmında da yine garanti belgesi, uygunluk beyanı vesairesi yer almakta dostlar. Evet. Ürün beraberinde şu şekilde alkaline pil gelmekte. Yani bu ve benzeri ürünlerde, e, dostlar kesinlikle alkaline pil tercih etmenizi şiddetle tavsiye ederim. En azından, e, uzun zaman kullanmadığınız, e, dönemlerde pilin akma riski yok ve çarçabuk hani deşarj olma, e, riski yok. Tekrar kullanmak istediğinizde en azından yarı yolda kalmazsınız dostlar.
Bu markayı çok iyi bilmiyorum ama Çinliler herhalde gayet iyi tanıyorlardır. Ee, genelde hani bizim ülkemizde Duracell çok yakından tanınır. Ya da Duracell'in kalitesini aratmayan BİM'de satılan görmüş olduğunuz Power B pilleri de hiç fena değildir dostlar. Alkaline batarya olarak tavsiye edebileceğim piller arasında yer alır. Kanalını takip etmenizi şiddetle tavsiye edebileceğim Murat Şen e, Üstad'ın videolarından yola çıkarak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Evet, gelelim mouse'umuza. Kıymetli dostlar, bunun bir de nano alıcısı vardı ama nerede? Bilmeyen arkadaşlarımız hemen bir telaşa kapılıp eyvah acaba benim ambalajın içerisine alıcıyı koymayı unuttular mı diyebilirler. E, gayet de hoş görmek lazım. Çünkü e, bilmemek değil öğrenmemektir ayıp olan dostlar. Bazı müşterilere e, bu şekilde mouse'u veriyoruz. Ürünün alıcısı yok diye koşa koşa geri geliyorlar. Yani yaşamış olduğum bir durum bu. Eminim siz de yakın çevrenizde bu tip olaylara rastlamışsınızdır. Evet, pil kapağını açıyoruz. Pil kapağının altında nano alıcıyı görüyoruz dostlar bu şekilde. Yani böyle mouse'un içerisinde konumlandırmak gerçekten e, güzel bir seçenek diye düşünüyorum. En azından bu nano alıcının kaybolmaması açısından çok çok önem arz ediyor. Bu alıcıyı kaybettiğinizde mouse çöp dostlar. O sebeple alıcıyı kaybetmemeye özen gösterin. Burada bir on off butonumuz yer alıyor. Kullanmadığınız zamanlarda off konumuna getirerek mouse'un pil tüketmesinin önüne geçmiş olabilirsiniz. E, mouse'un malzeme yapısından da size şöyle bahsetmek gerekirse işin açıkçası ben e, bir miktar hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Bu kısmın kauçuk bir malzeme ile kaplı olabileceğini düşünüyordum ama maalesef bildiğiniz plastik. Birazcık yumuşak plastik dostlar şu kısımlara nazaran. Şu bölüm kauçuk, scroll lock butonu. Yani bildiğiniz bu teker kauçuk malzeme ile e, kaplanmış ve gayet de güzel, kaliteli. D P I butonumuz burada yer alıyor. Sağ klik ve sol klik, yani dört adet butonu burada konumlandırılmış dostlar. Klasik mouse. Ürünü almayı düşünen dostlar için şu şekilde göstereyim. Hani ele oturması hiç fena değil. Ne çok küçük ne de çok büyük. Orta boyutlarda bir mouse dostlar.
Klik sesleri de hani e, duyduğunuz gibi bir miktar rahatsız edici seviyede. A dört Tech genelde orta kalite ürünlere sahip. Ee, hani fiyatının tam karşılığı diyebileceğim e, bir marka dostlar. E, bilhassa ofis kullanımı, e, internet, e, multimedya amaçlı kullanımlarda hani normal bilgisayar kullanıcılarının gönül rahatlığıyla tercih edebileceği ürünler dostlar bunlar. Gidip de hani e, etiket markalı ne yediği belirsiz malzemeden üretilmiş bir mouse almak yerine A dört Tech'in ürünlerini şiddetle tavsiye ederim. En azından bir Microsoft, Logitech kalitesinde olmasa da e, işinizi gönül rahatlığıyla görecektir. Evet kıymetli dostlar, bir incelemenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda buluşmak üzere, hoşça kalın dostlar.